Günaydın arkadaşlar, canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz, sıhhatiniz iyidir. Yağmurlu bir hava arkadaşlar. Böyle bir sıkıcı hava var. Gece sabahca maşallah pıtır pıtır yağmur yağdı, kalktık. Sabah kahvaltımızı hazırlıyor bakalım. Ne yapacağım? Yine domates her zamanki gibi. Burada görmüş olduğunuz gibi biber getirdim. Şunları şu,
Bahçesinden topladığı biberler arkadaşlar böyle taze taze.
şunları Murat seviyor. Bunları böyle, bunları kızartacağım. Şunları da böyle artık ne yapacağım? Ya patates ya domates. Arkadaşlar bizim bildiğimiz bu kadar.
Arkadaşlar bu arada Elif kızımız iyi oldukça biz daha iyi oluyoruz. Her şey inşallah iyiye gidiyor.
İnşallah, inşallah.
Ondan güzel haberler aldıkça
Biraz daha
biz de motivasyonumuz düzeliyor. Hatice Hanım'la böyle. Bugün Özlem kızımız e, burada, yarın sabahtan onları da bindireceğiz, yolcu edeceğiz.
yarın ön son günler.
Hatice Hanım'la yine baş başa,
Vallahi en çok üzülüyorum o oluyor şimdi de.
bir tarafın üzüntüsü, bir tarafın sevinci derken
Alıştık kaç gündür dediğin gibi. İyi oluyordu. Gidince insan üzülüyor. Dedi, yapacak bir şey yok çocuklar. Arkadaşlar okulda biliyorsunuz. Ertuğrul gene bire başladı. O da gene en azından bir ama çocuk okulundan kalmasın. Gene Allah izin verirse dolanı çeviri gene gelir. İnsan <laughs> yani sen getsene.
bir insanoğlu kuş gibi diyecek herhalde Hatice Hanım.
Aynı insanoğlu kuşa benziyor. Bir bak orada, bir bak orada. Tuzumuz kalmamış. Gidince olur. Yok. Tuz diyorum kalmamış. Ekmeğe gidince tuz alıver bak.
Tamam, alıvereyim Hatice.
Biraz çay suyunu koyayım. Çay iyi. Kalabalık olunca suyu iyi gitti.
Değil mi? Tez bitiyor.
Ee, iki günde bizim su kaynamaz, bitmez ama
<laughs> Arkadaşlar bir su getiriyorduk Hatice Hanım'la Gülcan'a, üçümüze bire. altı yedi bidon getirdim mi doğal su bize bir haftadan fazla gidiyordu. Şimdi torunlar, kızımız Özlem derken, damat derken su biz doğal çeşmeden getiriyoruz biliyorsunuz.
su iyi oluyor. Su iyi oluyor yani su. Son
Bugün yine gidelim getirelim, olur mu?
yağmur fazla gitmem de hasta oluyor gidince.
He, ben getiririm.
Bakayım da kaç bidon var ona göre acelesi yok. Başım gel.
Toprağına biz gider doldururuz ebesi.
Ee, tabii işine mi?
He.
O bahçeye gideceğimdir. Şey sokacağımdır.
Havuz sökeceğim ben.
Evet, sokacağımdır.
Patlıcan var da dışarı koydum Murat. Pek sev.
Arkadaşlar taze taze duruyor böyle.
Kızartması etli etli güzel oluyor.
Poşete koyuyor Hatice Hanım, serin serin dışarıda bu şekilde.
Balkondaydı. Balkondan gittim. Etli etli kızartıyor güzel beni.
Günaydın.
Günaydın
Günaydın yavrum.
Günaydın arkadaşlar, günaydın.
hanımefendi. Ee, yarın yolcu musun?
Diyorum erkenden gidiyor yavrum
Evet.
Niye alıştırıyorsunuz bizi böyle yalnız bırakıp gidiyorsunuz?
diyor.
Uzak olunca yapacak bir şey yok baba. Yani.
İyi bakalım, alacağınız olsun.
Yani yavrum.
İstiyorsanız kalayım bir hafta daha. Murat Toprak'la gider, okula götürür.
Yok kızım.
De Toprak biraz sıkıntılı.
Toprak durmuyor yavrum.
Çocuklar öbürleri seni özledi.
Aynen.
Kaan her akşam arıyor.
<laughs> Kaan arıyor.
Şimdiki oturur durmaz kızım onun için.
Ali de dün aradı.
Her şeyin azı özü daha güzeldir bizim için, değil mi?
Evet. Aynen.
Anacı yavrum.
Her şey.
Sen olmayınca bir şey yapma.
Neyse gönüllerimiz bir olsun. İyi olalım da sağlıklı bir şekilde.
Değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Elif Hanım iyi ya, ona bak kızım sen.
Efendim?
Elif Hanım iyi ya diyorum. Ona bak.
Çok şükür baba. Aynen öyle.
Hamdolsun, hamdolsun yavrum.
Rabbim güzel yaşatmasın.
Arkadaşlar e, biz de sabırsızlanıyoruz sizin gibi aynen. Elif Hanım'ı şöyle bir servise çıksa da biz de onun sizlere şöyle videolarını paylaşsak.
Yıkayayım mı?
Bardak var bir çatal.
Ama her şey birden olmuyor arkadaşlar. Bazen istediğimiz gibi olmuyor, istediğimiz gibi gitmiyor durumlar. Bir bak iyi ise bir bak her an değişebiliyor.
Bulaşıklarımız temizdi.
Bulaşık makinesi temiz değil.
Bulaşık makinesi de.
Gel gel. Ben bez anladım, kusura bakma.
<laughs>
Sesli konuşunca kusura bakma yavrum.
Kızım annen biraz
Bazen benim kafa doyuyor biliyor musun?
fazla dolduruyor galiba. Bir de deterjanı beğenmedi.
Şey dolmamış.
Niye öyle olmuş?
Şey deterjan mı?
Ne?
Hı hı.
Bilmiyorum ki. Galiba şunu buraya koyuyorsun ya baba, bu deterjan atacağı vakit buraya tık değiyor, geri takılıyor oraya. Buraları fazla koydun mu atmıyor.
Hmm.
Ama annem normalde de ben öyle dolduruyordum diyor. Yine iyi yıkıyordu. Deterjanı beğenmedi diyor annem.
Hmm. Neyse anne dediğinden alalım. Yapacak bir şey yok.
Ama kaç senelik kızım, ta seni gelin ettiğimde aldıydım, hatırlıyor musun? Kaç sene oldu sen gelin oldu?
Biliyorum. Ben ikisini de kullanıyorum. Benim makinem temiz yıkıyor. Ama yeni makinemi bilmiyorum.
Neyse he.
Onu demek istemedim
Evet.
Di- diğer makineye götürek bir sefer aldığımızı da buradanı.
kuzum değil. Neyi?
Bu aldığımı diyor, diğerini götür.
Beğenmediğin deterjanı.
Hele bakarız Ali Bey, hele bir hele şey yapsın. Dediğim çıksın. Ondan sonra poşetimin poşetini açıp şimdi aldıydılar ya. Şimdi Biberleri, etleri doğrayacağım. Aklımdayken unutmadan bir tane bir şey sayfa.
Dün alacaktık Yunus
Selpak mı aldın?
Ee,
Market'te.
Unuttum.
Unuttuk.
unutmuşsunuzdur siz kız. İnsan unutuveriyor kızım, akıl defter.
Bir de Toprak yoruldum dedi.
Akıl defter değil yavrum.
Siz akşam bayağı gezdiniz herhalde.
Yunus. Biz gezdik Yunus Market'te gidip meyve falan alacaktık da Toprak yoruldum dedi.
Oo, doğruya.
Yorulma değil de bir an önce aldıklarını yapmak için.
<laughs>
Vallahi tobiş
Babaannemin o tarafa doğru gittik.
İyi
şeye
Çarşı, evet.
gezdiniz o zaman.
akşam gittim epey. Toprak şey alacağım diye götürdü ya, bir şey daha alacaktı herhalde o. Bir daha anaşı ya.
Guaj boya.
Arkadaşlar bu arada da dışarıda hafiften bir rüzgar esiyor.
Yağmur atıştırıyor.
Yağmur dinmiş şu anda.
Dökeyim. Şeye çıktıydım ya.
Dallar böyle kıpır kıpır hafiften.
Pıtır pıtır yağıyor. Çekirdekler insan almayayım diye uğraştı. Bu da güzel oldu ha, etli etli. İyi oldu.
Değil mi?
Hı.
Ablamı çok iyi gördükçe biz de çok mutluyuz.
Kızartması.
Gülüyoruz arkadaşlar. Çok şükür.
Bize bayağı bir zor süreçler yaşattı Elif Hanım.
Evet.
Aynen aynen.
Rabbim daha yaşatmasın.
Amin.
Amin.
Allah kimseye evlat acısıyla sınamasın yavrum. Zor.
Amin.
Ah, hava şeyle. Değil mi?
Evet. Yağması gerekiyor.
Biber iyi oluyor diyor. Metletli yiyoruz en azından, güzel oluyor kızartınca. Murat seviyor. Öbür şey yemiyor. Patlıcan kızartmasını ne? Niye alıştırmadınız da?
Ya patlıcan, havuç, patlıcan kızartabilirsin.
He?
Yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum.
Yemiyorum dedi ya, yemeğim diye.
Yemeğini yemiyor da kızartmasını.
Patlatmasını yedi herhalde. Bir karnı yarığını yiyor herhalde.
Evet.
Karnı yarığıyla salatasını yedi ya. Salatası da güzel oluyor. Her şey diyorum kızım kendi dalına alıp şey yapmak. Bak kaç gündür oldu bir tane çürümedi, balkonda duruyor, görüyor ne güzel. Allah nasip herkes etsin kurban olduğum.
Şimdi
Gönlüm aledim iyi oldu kızım bahçeye. Baban diye ekiyor gidiyor diye.
böyle kayacaksın anne.
Heh.
Yani
İnsan iyi oluyor, kafanı dağıtıyor. Bahçeye gidin, bazı her şeyi takmıyor. Bence daha iyi oluyor. Ne olur.
daha iyi de hava soğukken pek gidilmiyor.
Şimdi şu an zaten fazla bir şeyimiz yok. İki dal maydanoz var. Pırasa var. Pırasa da nasıl lezzetli olmuş, daha güzel gene. Yani lezzetli.
Güzel de eline sağlık.
Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Sizlerin de inşallah haliniz hatırınız iyidir. Görmüş olduğunuz gibi hayat devam ediyor. İnsanoğlu kimseye diyorum Allah acı vermesin, iş versin Rabbim. İş olmayınca da olmuyor. İşinden gene vakitimizi dolduruyor.
Bir iki daha doğrayayım. Biber yeni güzel oluyor. Bunda kendisi arkadaşlar herhalde şeyi görünce mor gibi olmuş hani. Genellikle
Kırmızı kapya biber.
kapya biber aynen öyle.
Bunda da domateslerimiz artık yavaş yavaş
Kanımıza düşer. Gene de iyi iyi. Şu ayda domates yoktu.
son ayımızı
Daha ne? Bu aylar.
yine dalında vardır Hatice Hanım. <laughs>
Var.
Ama var.
Toplama da o tarafa.
He?
Toplama da annem.
Var da kızım ama yavrum yeter. Allah bereket versin. Bereket versin. Yeter. Bismillah. Ocağın altını açtı. Güzelce kızardı.
Açamıyorum ya. <laughs> Açamıyor.
Annen açsın, annen açsın.
Ben açarım yavrum sen.
Dün de açamadı.
Onu açamıyor. Benim
Ya açma tekniğini bilmiyor herhalde.
bazen ben diyorum ya size, ben sizden sağlamam diyorum da inanmıyorsunuz. Elif'e de öyle diyordum. He he diyordu. Ben gerçekten
Dolap ıslak ya baba, bu alttan tutunca kayıyor.
Islak oluyor.
onlar hatta
Bak bak. Bak annenin bak tekniğini görüyor musun bak.
zeytinimiz
Yandan tutuyor çıkıyor ama ben öyle yapsam da yapamam.
açamadan mı yavrum yere gitsen.
Bunu açtım. Getir, gitme dayı, götüreceğim ondan.
Ver. Ye yavrum ye.
Yok götüreceğim.
Otur yavrum al ne götürüyorsan götür. Canın ne istiyorsa götür yavrum. Vermem mi diyorum al kızım. Şey de var da dolapta.
Yok veriyorsun anne de.
Benim turşunun yanına bir şişe aklıma şey geldi.
Özel araç.
Bunu aslında şey yapsaydı da bir iki şişe götürse.
Onları götüreceğim bugün.
He.
Çocuklar yok, valiz az ya.
Şunu yeniden yıkayayım bari.
Annemin acılı ezmesi güzel oluyor.
Götür götür oradan. Gettik miydi burada var mı?
Getirmedik. Getirdiğimizi açtık galiba. Ya da dolapta var, bakarız anne.
O bak yoksa olmazsa getirir.
Yoksa girer getiririz.
Şunu bir yıkayacağız böyle bir yıkayalım. Kışın tamam mı yavrum? Şey yapak bir iki şişe de şey getirdim.
Şey koyarız onları.
Götür kızım. Yavrum. Kararsız kaldım şunu. Koysam mı koymasam mı diye.
Neyi?
Şeyi şu biber. Biber biber.
Bence yeterli. Artıyor.
Yeter bence de.
Bu sefer yenilmiyor.
Bazen belli olmuyor. Bazen iyi diyor. Bazen yenmiyor anne. Belli olmuyor. Ama
Çok oldu mu gözümüz doymuyor. Yiyoruz yiyoruz, kilo alıyoruz.
Ertuğ o gün, Ertuğ o gün bir iki tane yedi. Bir daha da yemedi.
Şimdi çay şekerimiz var.
Babanın ikimiz kaylan evde.
Ek-
Gülcan sabah işe gidiyor. Siz de gidiyor.
Ben Murat'ı ekmek almaya göndereyim ya da bak.
Ben alırım kızımdır.
Hı? Tamam. Ben de alırım.
Yok.
Toprakla.
Şey yapabilir bir şey olmaz ya.
Bu aşağıda simit poğaça satılıyor muydu baba?
Hı hı, yiyorlar mı?
Ben gidip alıyorum, toprakla alıyorum.
Ben alırım ben alırım. Ben, ben gideceğim dur.
Alırım. Tamam.
Baban inat eder. Babacığım. Baban inadı tuttum ya vallahi. Öte şey ya ıslak ya böyle bez unutma bir tane. Pıtır pıtır. Tuz bal, tuzu unutma.
Neyi?
Tuz, tuz, tuz kalma.
Ha, tuzağı.
Tuz.
Domatesleri soyuyor mu anne?
Kızım dün seni aşamaca iş koyayım bir yoruldu. Ben yaparım. Sen ettiğine bak bileceğim yok.
Ben yap.
Ha, geberdin dün akşamaca saat süpürdüm.
Bir şey yapmadım ki, sadece sulu götürdüm, sildim o kadar.
He, sağ sağ süpürdün, solu süpürdün, yoruldun süpürdün.
Annem sokmuyor mutfağına kimseyi, sevmiyor arkadaşlar.
Ha. Ertuğrul şöyle yer mi kuzum? Vereyim mi? Al. Hadi. Kaşığı mahsus nasıl tuttu annesi?
Annesi, annesi çok gıcık oğlum var.
Dedesi. Aynen.
Benim tersime yapıyor. Oğlum diyorum kolumu çemreyim diyorum, yok diyor.
Söyletme.
İnat. Kaç gün kaldı günün diye sorsana baba.
Kaç gününüz kaldı? İki diyor.
<laughs> Bir.
Ön son gece.
Bugünü niye sayıyorsun?
Gitmek istemiyor.
Ön.
Gitmek istemiyor mu? Kal.
Al oğlum. O zaman ne yapak ya?
Kal. Kal sen bizine.
Abilerini özledik ama anneciğim. Ben no diyor.
Ben özlemedim diyor.
Özledim diyordun sabah.
Ben özlemedim diyor. Abileri duy.
Abileri izliyordur.
Ya. Fazla öldürme. Ver gel.
Yeter kızım. Çayı da doldurun.
Öldürmüyor. Koyuyorum. Bunlar mı?
Arkadaşlar bizim de sabah bu şekilde görmüş olduğunuz gibi
Tamam.
Ha Rabbim olmayana versin.
yine Rabbim olmayan bütün herkese nasip eylesin.
Kurban olduğum. Murat'ın işi çok mu gene?
Yok. Bugün yok toplantısı.
Ha, tamam o zaman.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bu dedesi.
Ertuş'a baksana dedesi.
<laughs>